Uzay, Samanyolu ve gezegenlerin gizemi birçoğumuzun hayallerini süslüyor. Öyle ki son dönemde dünyaca ünlü milyarderler de uzaya gitmek için servetlerini harcıyor. Son olarak Japon bir iş adamı uzaya gitmek için yola çıktı.
Japonya'nın en zengin 30. kişisi olarak bilinen milyarder bir iş adamının 12 gün sürecek uzay yolculuğu başladı. Federal Uzay Kurumu'na ait uzay aracını taşıyan Soyuz roketi, Kazakistan'daki Baykonur uzay üssünden başarılı bir şekilde fırlatıldı.
At flight speed. Engine.
And liftoff. Liftoff of the Soyuz MS-20 with two Japanese spaceflight
Sosyal medyayı aktif olarak kullanan iş adamı yolculuk öncesinde "Hayaller gerçek oluyor" paylaşımı yaptı. Mesajında "Bundan sonra telefona erişimim olmayacak. Görünüşe göre sonraki mesaj uzaydan gelecek" ifadelerini de kullandı. Yörüngede kağıttan uçak uçurmak, astronotlara yardım etmeye çalışmak, havaya sabun köpüğü üflemek, kutup ışıklarını, yıldırım ve meteor yağmurlarını kameraya almak gibi hedefleri bulunan genç adam, uzayda spor yapmayı deneyeceğini de duyurmuştu. Rus kozmonot Alexander Misurkin'in mürettebatında bulunduğu uçuş ekibi 20 Aralık'ta dünyaya dönecek.
At flight speed. Engine.
and liftoff. Liftoff of the Soyuz MS-20 with two Japanese spaceflight.